Murat Çetin. Fethullah Gülen, nuru söndürmek için çalışır. Saygıdeğer okuyucularım, bugün sizlere Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin benim yegane manevi evladım ve medarı tesellim ve hakiki varisim dediği merhum Albay Hacı Hulusi Yahyagil'in Elazığ'da bulunan kabrini ziyaretim sırasında dikkatimi çeken bir hususu aktararak yazıma başlamak istiyorum. Söz konusu ziyaretim esnasında Hacı Hulusi Bey'in kabrinin hemen yanında bulunan İmam Efendi türbesinde yatan zatın kim olduğu ile ilgili sualde bulundum. Verilen cevap aynen şöyleydi. İmam Efendi Osmanlı zamanında kışla imamıymış. Hastalandığı için 4 gün kışladaki görevine devam edemeyen İmam Efendi maaşını alır almaz görev yapmadığı günlerin parasını iade etmiş. Ben de bir maaş almadı diye bir insana türbe mi yapılır diye düşünüp niye ona türbe yapıldığını sordum. Bu sualime verilen cevapsa bu türbeyi yaptıran kişi Fethullah Gülen'dir oldu. İşte bu cevabı alınca olağanüstülüğü de anlamış oldum. Hacı Hulusi Yahyagil gibi bir zatın kabrine gösterilen teveccüh, Fethullah Gülen'i bir hayli endişeye sevk etmiş olacak ki, İmam Efendi gibi bir zat hakkında çeşitli keramet ve rüyalar uydurarak böyle bir türbenin inşa edilmesine öncülük etmiş. Bediüzzaman'la Hacı Hulusi Bey ruh ikizidir. İşte o anda başka bir sual ve cevap aklımdan geçti. Fethullah Gülen, Hacı Hulusi Yahyagil gibi müstesna bir insana neden düşmanlık besler şeklindeki sualime, Hacı Hulusi Yahyagil, Risale-i Nur'un sadık varisidir. Kendisinin ve Bediüzzaman'ın cesetleri ayrı, ruhları aynıdır. Günümüzün moda deyimiyle bu iki müstesna şahsiyet ruh ikizidir. Hacı Hulusi Yahyagil de aynı Bediüzzaman gibi Kur'an ve hadisi merkeze alıp Risale-i Nur'u onların bürhani bir tefsiri olarak ders vermiştir. Onun için Bediüzzaman'ın bu Kur'ani hizmet tarzını bozmak ve mesleğini değiştirmek ancak Hacı Hulusi Yahyagil'e düşmanlık etmek ve halkın ona olan teveccühünü kırmakla olabilir. İşte onun türbesi yanına İmam Efendi'nin türbesini yaptırmakla da teveccühü dağıtmayı hedeflemiştir. Zaten bu adaveti Fethullah Gülen, Bediüzzaman'ın Hacı Hulusi Bey ile ilgili sözlerini Risale-i Nur'dan çıkararak da göstermiştir. İşte tam o zaman Risale-i Nursuz bir nurculuğun temelleri atılmıştır şeklinde bir cevap buldum. Hacı Hulusi Yahyagil'in dersleri nasıl olurdu? Hacı Hulusi Bey'in sohbet halkasında bulunanlara sorduğumuzda, Hacı Hulusi Bey derslerinde ve sohbetlerinde Kur'an-ı Kerim'den bazı ayetlerin mealini okurdu. Bunu Mevakib adlı muhtasar bir tefsirden takip ederdi. Keza derslerden önce bizzat hadis kitaplarından bir miktar hadis-i şerif mealini okurdu. Bazen de ihtiyaca binaen fıkhi mesail üzerinde dururdu. Daha sonra Risale-i Nur'u ders verirdi. Adeta bu ders metoduyla Risale-i Nur'un anlaşılması için bir ishariye yapardı.
Çünkü anane-i İslamiye böyle gelmiştir. Hiçbir mürşit ve hiçbir alim Kur'an, hadis ve fıkıh tedrisatlarından eksik etmemişlerdir. Haddi zatında dine hizmette bunları okumak ve okutmakla mümkündür. Zira din iki temel kaynak olan Kur'an ve hadisten ibarettir. Tefsir ve fıkıh başta olmak üzere diğer kütüb-i İslamiye ise bu iki kaynağın açıklaması ve hadimidir. Bu sebeple sair kütüb-i İslamiye, Kur'an ve hadisin tefsiri niyetiyle okunmalı ve asla onların yerine geçmemelidir ifadelerini kullandılar. Aldanmış ve aldatılmış kişiler Gülen'in misyonunu devam ettiriyor. Peki bugün Risale-i Nur medreselerinde neden Kur'an'ın ve hadisin lafzi tefsirleri okunmaz? İşte bu sorunun cevabı ise yıllar sonra ayyuka çıkan şu sinsi plandır. Fethullah Gülen'in mihmandarlığını yaptığı ve içlerinde Bediüzzaman'a veraset iddia edenlerin de bulunduğu birkaç kişi, İslamiyetsiz bir Müslümanlığın ve Risale-i Nursuz bir nurculuğun temelini atmak için yıllar önce Hizmet Vakfı'nda bir araya gelmişlerdir. Edindikleri misyonu stratejik bir tarzda tatbik etmek için yaptıkları bu toplantıda çeşitli kararlar almış ve uygulamaya koymuşlardır. Alınan o kararlar neticesinde Bediüzzaman'la talebesi Hacı Hulusi Yahyagil'in ders metodunun hilafına çeşitli kararlar almışlardır. Aynı zamanda ümmetin de hilafına Sufizm menşeli uydurma bir metotla masum Müslümanları kandırmışlardır. Maat teessüf bazı aldanmış ve aldatılmış kişiler de büyük bir taassupla bu metotlarda halen ısrar etmektedir. Selam ve dua ile. Fi emanillah.